Efendim? Alo. 68 yaşındayım. Yıllardır bu bölgede ikamet ediyorum. Böyle bir şeye ilk defa karşılaştım, ilk defa rastladım. Kendim iş yerime de yakın olduğu için bu kuruma seviyesine gelmiş gibiydi. Sonra su verildi. Su verildikten sonra bu yeniden çiçek açmaya başladı. Ben bunu dışarıda anlatsam, böyle böyle desem bunu hayra yormazlardı. Ama maalesef herkes geldiyse görsün şu anda. Ben bile şaşırdım. Tabii bu Mevlam'ın verdiği bir şey. Onun tasarrufunda olan bir şey. O ne yaparsa o iyi bilir. Ona karışılmaz. Yerine koyuyor. Arkadaşlar geldiler geldiler, kirazını yediler gittiler. Ben de pencereden bakıyordum buraya. <laughs> Her kirazı yemelerinde böyle olgunlaştıkça yediler. Maalesef 3 ay sonra tekrar çiçek açıyor. 3 ay sonra kirazı döküldü. Sanki sonbahar geliyormuş gibi düşünülürken bir anda çiçekler yaprakları döktü. Kuruma gibi geldi. Ondan sonra suyu verince tekrar çiçek açmaya başladı. Sanki devir mi döndü? Yani neyin nesi bilemiyoruz. Ne hayra alamet onu bilemiyoruz.
Şimdi ben de uzun zamandır burada çalışıyorum. Bizim de kiraz bahçelerimiz var. Kirazlar oldu, biz bozduk. Yani kirazlar yaprak dökmesi yerine burada bunun kirazını falan bozduk. Yediler arkadaşlar. Ama maalesef tekrar yeni çiçek açtı. Bu neyin nesi bilemiyoruz artık. Yani daha ilk defa böyle bir şeyler rastlıyorum. 52 yaşındayım. Yani bizim kendimizin de var köyde kiraz bahçelerimiz. Yani bu mevsimde bunun yaprağı kalmama, kurumaya yön tutması gerekir. Tekrar ilkbahar gelmiş gibi çiçek atar açtı.